Abi geçmiş olsun. Sağ olun. Para size mi ait?
Ben doktorum zaten.
Tamam şekerim. Sağ ol. Hadi selam söyle, öpüyorum.
Kızım arabayı kullanıyordu zaten. Ben hastanedeydim. Haber verdiklerinde geldim.
Hı hı.
Anladığım kadarıyla lastiği diğer arabanın lastiğine vurmuş. Zaten oranın aksı yamulmuş.
Hı hı.
Lastik kilitlenmiş. Çok düşük hızda olmasına rağmen otuzla falan gidiyordum diyor çünkü. Arabayı çevirmiş.
Durum nasıl peki?
Tomografileri çekildi, her şey yapıldı. Hiçbir şey yok.
Durum iyi.
İyi, problem yok.
Arabayı yeni mi almıştı?
Yeni.
Ne zaman almıştı?
Bir on gün falan olmuştu.
on gün önce almıştı, kaza yaptı.
Evet.
Geçmiş olsun.
İyi, Allah'a şükür. Kendisinde bir şey yok. Kimseye zarar vermemiş. Önemli olan o.
Tamam.
Gecikmen bir şey olmaz. Gerçi
E mutlaka, mutlaka, mutlaka etkilemiştir tabii yani.
tabii bir tedirginlik olur.
Zaten, zaten ilk söylediği aksilik.
Tabii tabii olacak. Olacağı varmış. İşte bu bir nevi şey oluyor, tecrübe. Ben anlamadım.
Yaşada sahip
Sakin.
Alerjik. Hiçbir şey yapmadım. İşte başa küçük, küçük saat sekizde. İşte. Ondan sonra o da Uğur'a
Bu arabayı almaya gelmiyor mu? Bekliyoruz. Çekici bekliyoruz.
Yok onu çağırdı, rahat bir hastaneye. İşte tabii yok dedi, bir daha götürdük acile götürdük.
Döndü.
Tam o lastik işte buraya vurdu.
Böyle döndü.
Ha, doğru, böyle döndü.
Yani o dediğiniz gibi olsa bu lastik. Şurada olur. Şu aks
Evet. Doluya koysan al.
Cam kırılmamış mı?
Tavan camı kırılmamış, yok. Ön camı kırılmış.
Ön cam, ön cam.
Ön cam kırılmış.
İnşallah tavan da kırılmıştır öyle.
Yok yok. Kırılsa cam dolu.
Dayı,
Ya bilemiyorum, çok şaşırdım. Yani böyle, burada otuz yıldır buradayız ama böyle bir şey görmedik yani. İmkansız.
İlk defa böyle bir kaza gördünüz.
İmkansız yani, böyle olmaması lazım. Şu tümsekten olur mu bakın. Yani şu kadarcık tümsekten uçar mı araba? Enteresan.